Funda Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için ve bu yoğun temponuzdan bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalar için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Funda Hanım, Funda Butik'in genel hizmetlerinden, sektöre olan katkılarınızdan, tercih edilme sebeplerinizden, ürün yelpazemizden ve ürün çeşitliliğimizden bahsedeceğiz. Fakat öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Funda Kuzu kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
Öncelikle hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Biz daha öncesinde Instagram üzerinden ailemle, ablam, erkek kardeşim ve annemle beraber bu işe girdik.
Hı hı.
5 yıldır, evet, yani depo üzerinden yapıyorduk.
Bir aile şirketi kurmuşsunuz. 5 yıldan beri de bu sektör içerisindesiniz.
Evet, 5 yıldan beri yapıyoruz zaten. İnternet üzerinden gittiğimiz iyi satışlardan dolayı da bunu perakende mağazacılığa dökmek istedik.
Hı hı. Hı hı.
Talepler çok iyi geldiği için de bu şekilde devam etmeye başladık. Ayrıca da devam ediyoruz yine Instagram üzerinden.
Çok güzel. Hı hı. Yani hem mağazamızdaki ürünlerimizi buradan hizmete sunuyoruz hem de internet üzerinden hizmet veriyoruz diyebiliriz.
Evet, evet, aynen öyle.
Çok güzel. Peki Funda Butik konum olarak, lokasyon olarak nerede? Malatya'nın neresindeyiz şu anda?
Malatya'nın merkezindeyiz.
Hı hı.
Alt geçit bölgesindeyiz.
Hı hı.
Akışın çok, insanların çok geçtiği bir bölge.
Evet, şu anda baktığımızda da yoğun bir cadde üzerinde olduğumuzu görüyorum.
Evet.
Birçok kişi tarafından bilinen, tanınan bir cadde üzerindeyiz.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Evet, 4 aydan beridir burada hizmet veriyoruz.
Aynen öyle, evet.
Yeniyiz.
Hı hı.
Tabii sizinle birlikte çalışan bir de ekibimiz bulunmakta, değil mi?
Evet, aynı şekilde yine ailem destekçim, eşim destekçim bu konuda.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Hı hı.
Burada sizinle beraberler.
Evet, aynı şekilde.
Ayrıca ablanız da sizinle birlikte size destek verme adına burada birlikte profesyonel hizmetler veriyoruz diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti vermekteyiz?
116 metrekare alanda hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Butik tarzı çalışıyoruz.
Evet. Perakende satışlarımız oluyor değil mi?
Perakende satış, evet. Bayan giyim üzerine.
Hı hı. Şimdi ürünlerimizin çeşitliliğinden bahsedeceğiz. Burada gelen misafirlerimize neler sunuyoruz? Bayan üzerine bütün ürünlerimiz.
Hı hı.
Çeşitliliğimizden biraz bahsedelim.
Kozmetik ürünleri, dış giyim, çanta, kemer, bir mağazaya girdiğiniz zaman her şeyi bulabileceğiniz ayakkabı, iç giyime kadar her şey mevcut.
Hı hı. Ayakkabı. Hı hı.
Bu şekilde internetten de aynı şekilde satışlarımız devam ediyor.
Evet.
Birçok sayfamız var Facebook ve Instagram üzerinden.
Evet, talepleri doğrultusunda hem internet üzerinden hem buraya gelip sıcak satış olarak Ürünlerimizi sunabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Peki talepler doğrultusunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilir değerli izleyicilerimiz?
Tüm Türkiye ve yurt dışına gönderim sağlıyoruz.
Hı hı.
Malatya genelinde de Malatyalı takipçilerimize de özel hizmetler veriyoruz. Elden teslimat olarak.
Buradan Instagram adresimizi ve telefon numaralarımızı aktaralım.
Funda Boutique diye geçiyor internet adresimiz.
Hı hı.
Yabancı Fransızca isim yazılıyor sadece.
Evet.
Yine Facebook'ta.
Boutigu olarak yazınca bulabilirler değil mi değerli izleyicilerimiz?
Evet, Boutico. Evet.
Ayrıca telefon numaramızı da aktaralım.
544 274 75 87'den bize WhatsApp hattımızdan her zaman ulaşabilirler.
Evet, ulaşıp detaylı bilgileri hem alabilirler.
Evet.
Hem ürün çeşitliliğini sizlerden bilgileri alabilirler.
Hı hı.
Kesinlikle bizler de kaliteli hizmet isteyen tüm izleyicilerimize Funda Butik'i tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öncelikle ben sizleri tebrik etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bugüne kadar sizleri destekleyen, tercih eden dostlarınıza, misafirlerinize, müşterilerinize buradan bir teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Tabii ki. Öncelikle aileme, erkek kardeşim, annem, ablam, bana bu konuda destek olan eşime çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Ayrıca biz bu sektöre girdiğimiz zaman müşterilerimize, değerli müşterilerimize de çok teşekkür ederiz. Tavsiyelerinden ve bize yaklaşımlarından dolayı. Onlar olmasaydı biz bu şekilde olamazdık zaten. Teşekkür ederiz herkese.
Bizler de verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.